iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası elemelerinde bu ay oynayacağı karşılaşmaların ilkinde, on bir Ekim'de deplasmanda Bulgaristan ile mücadele edecek, on dört Ekim'de ise Gürcistan'ı Kocaeli'de ağırlayacak A Milli Takımımız, hazırlıklarını İstanbul'da sürdürüyor. Son bölümde taktiksel çalışma, teknik direktör Vincenzo Montella nezaretinde gerçekleştirilen antrenmanda, ısınma hareketlerinin ardından futbolcular iki gruba ayrıldı. Birinci grup top kapma, ikinci grup ise savunma oyuncularına yönelik pas çalışması yaptı. Daha sonra topluca son vuruşlar, top kapma ve taktik üzerinde çalışıldı. Son bölümde ise taktiksel oyun oynandı, Uğurcan Çakır idmanda yer aldı. A milli takımın ilk iki idmanında hafif sakatlığı nedeniyle yer alamayan Uğurcan Çakır, bugün yapılan antrenmana katıldı. Merih Demiral ise takımla çalıştı, T F F yönetimi de izledi. Ay Yıldızlıların bu akşam yaptığı antrenmanı T F F Başkan Vekili Mecnun Otyakmaz ve Yönetim Kurulu üyesi Bilal Arslan da izledi. A milli takımımız, yarın saat on yedi nokta sıfır sıfırda basına kapalı olarak yapacağı antrenmanla Bulgaristan ve Gürcistan karşılaşmalarının hazırlıklarına devam edecek.